Ve evet dostlar, herkese çok çok selamlar. Biraz hastayım, o yüzden enerjim düşük ama yine de güçlü, enerjik durmaya çalışacağım. Şimdi bu video her şeyin özeti olan bir video olacak. Evet, e, YouTube'da sadece Kripto Sözlük'te değil, genel olarak e, kripto veya genel YouTube'da böyle bir sadece videoların başlıklarına ve görsellerine bakarak bütün videoyu analiz ettiğini düşünen ve videoyu paylaştıktan sadece bir iki dakika sonra bütün videoyu izlemiş gibi e, yorum yapan dostlar var. Onlar için aslında bir özet video olacak. Aslında genel herkes için bir özet video olacak. Yani e, mesela en korktuğum şey diye bir video çektim. Aman Allah'ım, altına gelen yorumları görmeyin. Yani böyle işte sonunda dediğimize geldi bilmem ne falan. Yani böyle sonunda işte ben neymiş? Sonunda boğanın gelmeyeceğine emin olmuşum. Sonunda ben de onların lafına gelmişim yıllar sonra falan. Arkadaşlar bakın, e, o video en korktuğum şey videosu kanalda var. Lütfen açın izleyin. Adım adım orada ne anlattım? Ben orada dedim ki bu videoya karamsar bir şekilde başlamış olabilirim ama ben boğa beklemeye devam ediyorum. Yani boğa beklentim değişmedi. Bir video öyle bir video böyle düşünmüyorum. Yani belli bir rotasyon var ama o rotasyon o yol içerisinde, boğa sezonu içerisinde belki aralarda çok sert düşüşler, çok sert düş- yükselişler yaşayabiliriz. Yani ve o videodaki en korktuğum şey rotasyonu, senaryosu aslında işte kriptoda herkes büyük riskler almak zorunda değil. Aramızda belki çok çok minimal garantici e, takılmak isteyen dostlar da vardır ve bak böyle bir e, ihtimal de var, böyle bir şey de var. Bunu da koy, aklında bu da olsun diye çektim video. Yoksa onun ben kesin olacağını, işte boğa bitti, ayı geldi falan, öyle bir şey ben düşünmüyorum. Zaten en son e, yayınladığım videoda da dedim ki e, işte yükselişlerin mevsimi geliyor olabilir. Benim beklentim genel olarak kısa vadede de yükseliş yönünde ve onlar geldi. Ha, yanılsam yanıldığımı söylerim abi. Yani bunda e, darılacak, gücenecek bir şey yok. Yani yanılabiliriz. Bizi de çok ters köşe bekliyor, yatırıyorlar yani. Zaten e, ne bekliyorum mesela? Sell zone'dayız zaten. Bak sell zone ne demek? Satış bölgesi demek. Ama sell zone'da yani beş yüz beş yüz elli stratejisine göre sell zone'da satış bölgesinde olsak da ben şu an satmıyorum dedim. Yani çünkü önümüzde biliyorsun e, işte E, belli başlı beş tane hikaye var. İşte Fed'in faiz düşürmeleri var. Emeklilik paralarının beş ay sonra kriptolara akma hikayesi var. Bankaların stabil coin basma ve beş ay sonra bu bunların da başlama hikayesi var. Ya biraz hastayım, kusura bakmayın gerçekten. İşte bankaların AVAX gibi belki Belki bu coinleri, bu zincirleri daha doğrusu seçip bunları zıplatma potansiyeli var. İşte altcoin E T F'leri, BlackRock'ın altcoin E T F tokenizasyonu falan, bunlar var yani ve ama şu şu an bir belirsizlik dönemindeyiz. İşte Fed faiz düşürdü. Neden iki yıllıklardaki paralar akmadı mesela, değil mi? Yani herkes bunu sorguluyor. Yine son videolarda bunları paylaştım. Son videoyu dönün izleyin. Ama tabii yani e, şu an işte nereye bakmamız gerekiyor? Bir lider yok kriptoda. Bir lider olmadığı için de likidasyon haritası ve opsiyon piyasası, buna bakacaksın. O kadar böyle e, Fed'dir bilmem nedir, bu kadar e, da, dağılmaya veya kaybolmaya gerek yok. Yoksa Ve biraz da şeye de bakmak lazım artık. Mesela bu kadar işte bir belirsizlik var ama altcoin sezonu inanıyorum diyorsan o zaman abi Made in U S A coinlerden, yani A B D menşeli coinlerden ve yapay zeka coinlerinden sepet yapıp bekleyeceksin yani. Anladın mı? O kadar. Ha, onun dışında zaten hani altcoin sezonuna girersek de zaten yeni altcoin'ler almak için yeterince zaman da olacak. O zaman bir trend başlamıştır çünkü. Belli bir trend başladığı zaman sen de daha rahat alımlar yapabilirsin. Yani belli bir rotasyon başlamıştır, o anlamda söylüyorum. Ama boğayı beklemek istemeyenler için de yavaş yavaş günlük fırsatları da dönüyoruz. Twitter'da paylaşıyorum. İşte bir video çektim, paylaştım. İşte bir tane coin var. E, dedim ki ne zamanda on üç Ekim falan bir e, A B D kurumlarıyla bir ortaklık açıklayabilir. Bunu Twitter'ında paylaşmış. Olur olmaz göreceğiz ama bu sonuçta bu bir fırsat yaratabilir. Anlatabiliyorum değil mi? Bunları paylaştık ve senin de ba-, belli başlı gördüğün fırsatlar varsa bunları paylaş. Birlikte bu kanalda herkesle paylaşalım. Herkes bilsin, herkes öğrensin. Olay bu. Ha, yani boğa gelene kadar da bence ilacın olacak reçete şu. Yani kademeli almak, kademeli satmak ve desteğe yakın alıp dirence yakın satmak. Tamam mı? Belli bir döne-, e, belirsizlikte olduğumuz için büyük bir şekilde aşağı çakarlarsa da ne olur? Kademeli alıp kademeli sattığın için büyük bir zararın olmaz. Yani all in falan girmek şu an sakıncalı. Eğer böyle bir ben boğayı bekleyeceğim bilmem ne düşse de ben okeyim falan demiyorsan yani. Ve bir de kanalda da biraz daha kısa vadeli fırsatlarını mı görmek istiyorsun mesela? Ya da biliyorsun çok daha böyle makro geniş açı odaklanıyoruz ve kriptolarda biliyorsun yani artık bundan iki bin on yedi iki bin on sekizde falan değiliz abi. Bütün her şey, bütün makroekonomi. Aslında kanalda kripto ile ilgili yayınladığımız bir şey teknik analiz dışında bütün hisse senedi piyasasına da uyan bir şey. Aslında aynı hareket ediyorlar. Yani sen hisse senedi için de takip edebilirsin. Örnek veriyorum ama kanalda da işte yavaş yavaş girmeye başladık. Nvidia'dır, T S M C'den bahsettik mesela, Nvidia'nın arka bahçesi. Yani bütün çipleri üreten şirket. Bir Intel var. Intel de zaten tökezliyor biliyorsun. Ee, zaten e, orada da A B D hükümeti alımlar yapacağını falan açıkladı. Nvidia ile Intel. Nvidia da daha çok aslında Intel, Intel'e ortak oldu, turuldu falan. Böyle bir olay var. Ama yani burada biraz daha hisse senedi piyasasına da girmek lazım. Oralardan daha doğrusu kısa vadeli, yani hisse olur, kripto olur fark etmez. Önemli olan para kazanmak. Ama yani burada ben hani rotasyonu aslında burada özetle, özetlemek istedim. Yani ben ne bekliyorum abi? Ko-, e, işte, e, oraya bir görsel atıyorum. İşte en korktuğum şey. Yani bitti, ölüyoruz anlamına gelmiyor. Bak yalvarırım böyle anlamayın. Yani videoyu izleyin, ondan sonra yani yorumunuzu yapın. Gerçekten öyle yorumlar gelince acayip e, hoşuma gidiyor. Yani izlemiş, analiz etmiş, kendi fikrini paylaşmış falan. Dolayısıyla hani evet yani biz de bilemeyebiliriz. Yani biz de her şeyi yüzde yüz bileceğiz diye bir şey yok. Önemli olan dalgalı sularda hangi dönemdeyiz? Yani en azından şunu biliyoruz ama hangi dönemdeyiz? Yani yaz mı, kış mı, sonbahar mı, ilkbahar mı? Hani bunları biliyoruz en azından. Ee, yani e, ki boğa mesela boğa gelmedi diyenlere de şu, şunu da sormak lazım. Boğa acaba gelmedi mi?
Hani bir başka bahsettiğim olası rotasyonlardan bir tanesi neydi? Acaba ya boğa geldiyse? Zaten on beş bin dolarda Bitcoin on beş bin yedi yüz elli bin dolar dip yaptığı zaman kıyamet, kavga kıyamet götürüyordu. F T X borsası patlıyordu. İnanılmaz bir toz bulutu vardı ya o zaman. E, on beş bin dolar Bitcoin neredeyse on x yapmış olacak yani yüz elli bin dolar desek şu an yüz on sekiz bin dolarlara geri geldi. Yani neredeyse on x yaptı. Hani sekiz x yaptı, dokuz x yaptı. Hani bir yandan da böyle hani insanları da biraz uyutuyorlar. Uyutarak tatlı tatlı yükseltiyorlar. Abi on x yapan bir materyalde hala o kadar tatlı tatlı yükseltiyorlar ki uyutarak ve önüne de belli hikayeler de koyuyorlar. Bak bunu da söylüyorum. Hani bir yandan biz bu zokayı yutuyor muyuz acaba? Bu biraz dertleşme videosu, biraz moral videosu. Her şeyden biraz biraz koydum. Biraz belki öz eleştiri videosu. Yani acaba hani diyoruz ya beş tane hikaye var. Altcoin E T F'leri, BlackRock'ın, BlackRock'ın tokenizasyonu, işte e, ne onun adı? Fed faiz düşüm, düşürmeleri, emeklilik paralarını, stabil coinlerin kriptolara akma hikayesi falan. Acaba bunları tatlı tatlı önümüze koyarak da hani ya bunlar kriptodan çıkmasın deyip acaba zaten Bitcoin ve Ethereum'a boğa geldiğini zaten bunu söyleyebiliriz. Yani biri sekiz x yaptı, on beş bin dolardan geldi. Ee, Ethereum tamam tam bir potansiyeline ulaşamadı. sekiz, dokuz, on bin dolarları belki görmesi lazımdı. Ama belki de görecektir ama yani acaba boğa geldi mi? Yani o yüzden burada altcoin'ler tabii bir boğa yaşayamadı çok fazla. İşte onu bekliyorum. Aslında yani e, şunu da biraz bence herkesin şunu da bir öz eleştiri yapması lazım. Mesela altcoin'lere bu kadar e, boğanın gelemeyişi bana çok koymadı. Bak açık açık söyleyeyim. Evet, önceki boğadan e, elimde tuttuklarım çantanın yarısı var. O zaten koyacaktı. Her türlü koyacaktı. E, ama bana çok da koymadı. Çünkü ben o ayı döneminde Bitcoin'de biriktirdim. Ya on beşten aldım mı da on yedilerden iyi aldım hatırlıyorum. yirmilerden yirmi, yirmi beş bölgesinden bir almadım sadece. Orada bir salaklığıma denk geldi. İşte otuzlardan falan bir aldım. Yani acaba hani o, onu da biraz çuvaldızla kendimize batırmak lazım. Bu da izleyenlere söylüyorum. Evet, ben de bir öz eleştiri yapıyorum. Ama yani bu kadar Türk kripto ekosistemi de yani neden Bitcoin biriktirmemiş? Bitcoin biriktirdi bir dünyada zaten herkes sekiz x, sekiz x falan yapmış olacaktı. Yani bu kadar altcoin'lere gömülmenin de bir alemi var mı? Evet, ben de altcoin aldım ama Bitcoin biriktirdim her zaman. Hani böyle bir şey de var. Evet, o zaman altcoin sepetleri de yaptık bak. Hani iki bin on ne zaman iki bin yirmi, yirmi ikiden sonra falan yirmi üçte falan sepetler yaptık. Mesela Bitcoin Cash yüz dolardan ekledik. E geldi şu an kaç para? üç yüz dört yüz dolar falan. Onlar yaptı. Onlar da yaptı. Yani ama işte sen mesela geçen sene mini boğada benim ekledikleri mesela zarar yazdı. Mini boğada geçen sene Kasım gibi falan bir vardı ya. Orada bir ekledim ben. Orada ben de biraz böyle aa falan boğa geliyor falan filan deyip biraz daha yerlerimizi alalım kafası.
Orada işte Arbitrum'lar falan filan ben de ekledim ama onlar zarar yazdı ya da en kötü senaryoda e, bekliyor mesela yerinde. Onlardan kar etmedim. Yani hani ama bunda biraz çuvaldızı bak hani biraz batırmak lazım. Yani burada kripto sözlüğü söylemiyorum. Yani o zamanlar zaten biz bunları konuşuyorduk Bitcoin'de falan ama genel kripto ekosisteminde altcoin boğası gelemeyişinden dolayı genel bir hoşnutsuzluk var ya. Ama işte orada Bitcoin biriktiriyor olsaydın da bir yandan hani hep çantayı dağıtmak lazım ya. E, yani o kadar dengeli de dağıtmak lazım ki e, tam tersi yaşansaydı, Bitcoin yerinde kalsaydı, altcoin'ler yürüseydi e, ben yine orada da kâr edecektim. Hani gerçekten dengeli gitmek lazım. Ben şu örneği veriyorum hep. E, önceki ayı sezonunda abi öyle bir dengeli sepet yapmışım ki. Yani bazı coinler düşüyor, bazıları yükseliyor. Ben hep aynı. Mesela böyle bir durum da var. Böyle bir durum da oluyor. Yani e, sepet düşüyor, mesela bazı coin düşüyor, bazı coin yükseliyor. Bakıyorsun sepetin aşağı yukarı aynı. Acayip dengeli bir şey yapmışım. Ama tabii bir yandan hani şu da şu da var. Gerçekten hani e, dikkatli ol ama çok dikkatli olma. En büyük risk risk almamaktır. Bunun dengesinde gitmek lazım. Aşırı garantici olmak da benim huyum değil. Önceden böyleydim aslında. E, çok daha eskiden yatırım piyasasına girmeden. Bunun doğru bir şey olmadığını çok e, fark ettim yani. Hani e, çünkü aşırı garantici. Mesela dolarda, T L'de kalmak falan da zaten garantici olmak. Bunun e, çok faydasını görmedim ben. Bunu söyleyeyim. Ee, biraz daha işte orada riskini almak da önemli. Ama deli gibi risk, kumarbaz edasıyla risk almamak da gerekiyor. Dengede götürmek lazım. Eğer sen bugün gerçekten işte niye böyle hani Twitter'da ralli gelmediği falan filan diyenler oluyor ya. Yani demek ki onlar altcoin'lere çok gömülmüşler. Hani biz de yaptık, biz de sepet yaptık. Bazıları kazandırdı. Ama tabii herkes şunu da bekliyor. O da gelmedi tabii altcoin'lerde. on x'ler, yirmi x'ler, otuz x'ler keşke gelseydi, gelmedi ama işte birazcık orada hep dengeli gitmek lazım. Dengeli gitmek bazen evet seni böyle ya işte atıyorum sepetinde bir coin yirmi x yapar. Keşke hepsini oldu, ondan alsaydım. Geri kalan işte ne bileyim on coin yaptıysan dokuzunu bıraksaydın keşke onu alsaydım dersin. Özellikle yeni dostlar bunu söyler kumarbaz edasıyla, kumarbaz içgüdüsüyle. Ama sonradan işte işler sarpa sarmaya başladığı zaman bunun ne kadar yanlış olduğunu görürsün. Yani ve kriptoda zaten e, kripto piyasasında yeri almaya başladıysan kuyruk acıların olacaktır. Benim de var B N B'ler, hani belki binlerce B N B almıştım ben. İşte bu arada hastayım gerçekten, sesim şey ama binlerce B N B aldık. Neden? Çünkü zaten on beş sent yirmi sent tanesi e, trade yaparken Binance'te işlem yaparken fee'ler çok düşük olsun diye. Hani çünkü B N B tuttuğun zaman e, fee'ler çok düşük oluyor. Gözüne görünmüyor. Mesela bu bir, bu bir acı. Yani ama bunlar yaşanacak işte. Ya da işte e, bir tane airdrop'tan airdrop aldık abi zamanında. E, Bir girdi borsaya, yarım bitcoin ediyor. Yani şu an yarım bitcoin ne kadar? yetmiş beş, yüz, yüz on sekiz, yüz yirmi desen altmış bin dolar. Bak bir airdrop alıyorsun. Airdrop'tan güncel kazandığı para altmış bin dolar. Bozdun mu? Hayır. Neden? Çünkü girdim Telegram'a. İşte e, yarım bitcoin ediyor. Tabii o zaman yarım bitcoin böyle değil yani. Yarım bitcoin işte iki ne, yok ya.
üç bin beş yüz dolar falan, yani bir Bitcoin yedi bin dolar falan. Niye? Telegram'da ne olduğunu bilmediğim birisinin yazdığı bir söz. Bak bunların hepsi deneyim. Burada bunu anlatıyorum. Ama ben bu her zokayı bir kere yutarım bak. Bu da benim övündüğüm bir şey. Her zokayı bir kere yutarım. İkinci hani yutacaksam şayet. Biri yazmış Telegram'da işte ya işte bak satma. Kimin kimin yazdığı da belli değil. Yani orada e, işte bu daha da çok yükselir falan. Satmadık abi. Açgözlük yaptık. Arkasından ne oldu? Düştü düştü düştü. Ben onu iki yüz dolara falan sattım yani bak. Hani şu an tutsam elimde altmış bin dolar nereye? iki yüz, iki yüz dolar nereye? Ya bunların hepsi deneyim işte. O yüzden bunları anlatıyorum. O yüzden dengeli gitmek lazım. Ve Twitter'da mesela hep şunlar oluyor. Şunu da anlatmak istiyorum. Bunlar gerçekten deneyim. İki yıldır özellikle yabancı hesaplarda hep böyle bir bazı hesaplar var. Ben de paylaşıyorum hani böyle bazen. Ama ben de bazen videolara bunları konu ediyorum. Hani boğanın başlangıcı mı falan acaba falan diye bunları konuşuyoruz. Gerçekten o an o analize baktığın zaman çok mantıklı geliyor. Ama kümülatif olarak baktığın zaman e, abi iki senedir mesela Twitter'da hesaplar var. Özellikle yabancı hesaplar bunlar. Sözüm meclisten dışarı. Türklerde çok fazla görmüyorum. Abi adam iki senedir en az bak minimum boğa başlıyor mu işte zamanı. Yani böyle koymuş tam gerçekten aynı grafiği yapıştırdığın zaman boğa başlıyor. Büyük bir rally on x'ler yirmi x'ler havada uçuşuyor. Yani bunu Bitcoin'de evet belki zaten yaşandı bunlar. Zaten bir sekiz x falan yaptı dipten zirveye ama yani on beşlerden on altılardan yüz on sekiz yüz yirmi üçlere falan. Ama baksan ona yani inanılmaz bir şey var. Ee, sanırsın hemen boğa başlıyor. O yüzden ben bu tarz böyle paylaşımları biraz daha azalttım zaten Twitter'dan aldığım görselleri videolarda paylaşmayı. Çünkü dedim ki bunun faydası yok. Başlasın ondan sonra bu rotasyona girelim. Öyle değil mi? Çünkü insanları da burada izleyicileri korumak lazım. Bakıyorsun hani çok mantıklı geliyor grafik ama lan iki senedir abi ba- başlayamaz mı ya? İki senedir devamlı mantıklı mantıklı paylaşılan görseli görünce diyorsun ki abi ben yok bunları videolarda vermeyeceğim. Çünkü insanlara doğru bilgi vermem lazım. İnsanlara karşı sorumluluğum var. E bu noktada da paylaşmıyorum o görselleri. O yüzden sen hani orada gaza gelme diye, özellikle yabancı hesaplarda gaza gelme diye söylüyorum. Evet, bu video biraz dertleşme videosu, biraz moral videosu. Yine özetliyorum. Ee, yani en korkunç senaryoyu versem de o bir senaryo riskini aman ben riskimi almayayım diyenler o videoyu satın alıp exit market yapabilirler mesela, tamam mı? Ben yapmıyorum şu an ama bu kırk gün, elli, kırk günlük bir sell zone bölgesi var ya, yapabilirim. Yani bunu da videolarda paylaşabilirim. Yarısıyla yapsam, yarısıyla yapmasam yine bir ayı sezonunun gelmesi durumunda dünyanın bin türlü hali var. Ama işte önümüzde beş tane hikaye var. Hiç olmazsa Fed'in faiz düşüşleri var. Yani Ee, bilmiyorum yani bize de ters köşe yapıyorlar. Göreceğiz. Bu kırk elli günlük süreç bence ciddi takip gerekiyor. Ee, kanala abone ol, like tuşuna bas, takip et. Buralarda her gün önemli bir güncelleme yapabilirim.
Ama şu anki beklentim boğanın, beklentim değişmedi arkadaşlar. İki senedir beklentim değişmedi ama aralarda bir ayı sezonuna girersek, mini ayı sezonuna, bunları paylaşırım. Yani bir, bir aylık, iki aylık bir ayı sezonunun geliyor olması da büyük boğa beklentisinde bir şey değil ki. Abi yani o iki senede mesela yazmışlar Twitter'da şeyde e, yorumlara, YouTube yorumlarına, işte bizim sözümüze geldi. Abi bak ara, Trump, Trump diye bir gerçeklik ortaya çıktı son iki senede. Altcoin E T F'leri, BlackRock'ın tokenizasyonu, o kadar çok olay oluyor ki. Fed'in faiz düşüşleri. Geçen sene Fed faiz düşüşüne başladı mesela. Niye bunu kimse konuşmuyor? Fed faiz düşüşüne başladı. E sonra geri vites yaptı. Şu an niye Fed faiz düşürse de faiz şeyler, para iki yıllıklardan, hazine tahvillerinden çıkıp gitmiyor kriptolara? Al sana sebebi. Geçen sene çünkü o güveni veremedi. İki, son videoda anlattım. E, enflasyon iki. iki hedefi var. iki nokta dokuzda iki, iki ile iki nokta dokuz arasında enflasyonun şaşmasında yüzde kırk beş fark var. Şimdi yüzde kırk beş başarısız Fed. iki nokta dokuz ile iki arasında böyle bir fark var. O yüzden böyle bu kadar belirsizlik olduğu bir dünyada sen de hani insanlar da şunu istiyor. Bu evet beklentim bu, beklentim boğa. Bu kadar belirsizliğe, bu kadar e, sisli havaya rağmen ama aralarda da bir iniş çıkışlar bu kadar sisli havada yaşanır. Bunlar yaşanır. E, bunları anlatıyoruz. Yani aralarda korkunç senaryolar. Bak böyle bir şey de var. Yani önümüzü aça aça gitmeye çalışıyoruz. Yani böyle karanlıkta aça aça gitmeye çalışıyoruz. Gerçekten böyle bir e, biraz böyle bir şey yapmak istedim. E, dertleşme, biraz moral, biraz öz eleştiri belki. Bunları yapmak istedim. Kendine çok iyi bak. Sen de gerçekten yorumlarını yaz. Abone ol. Like tuşuna bas. Hype butonuna da basmayı unutma. Görüşürüz. Bam bam. Hoşça kal. Enerji, moral tavanda olması gerekiyor. Hasta olmama rağmen bunlara dikkat ediyorum. Hoşça kal. Sağlıcakla kal. Bye bye.